Koşu yoluna kafayla Fernando. Fernando Onyekuru'ya. Onyekuru ve gol!
Emre Akbaba kaleci Haydar. Yine çevirdi, direkten döndü. Onyekuru! Onyekuru en son.
Doğru bir top. Feghouli hareketleniyor. Geldi ceza sahasına. Çekti topu. Çalım. Feghouli top hala onda. Vurdu, kaleci sekti. Onyekuru ve gol! Galatasaray 1. Selçuk. Onyekuru'ya doğru bir pas. Thiago Lopez, Onyekuru birlikte hareketlendiler. Onyekuru kurtardı topu. Ceza sahasında. Onyekuru karşı karşıya, dışarıya, hayır, gol! Onyekuru attı.
Fernando pasını verdi Onyekuru. Karşı karşıya. Onyekuru gol! Belhanda pasını verdi Eren. Gol atamadı. Onyekuru gol! Gol!
Lines. Onyekuru ceza sahası içinde. Onyekuru! Onyekuru 2-0. Sinan yanında döndü sol kanada. Onyekuru. Şut 4-0. Onyekuru. Belhanda'ya doğru sekti. Onyekuru! Onyekuru!
Donk'un pası. Belhanda derinlemesine Onyekuru! Onyekuru Galatasaray rahatladı. Hem Feghouli'nin hem de Onyekuru'nun koşusu var. Feghouli, Onyekuru gole gidiyor. Onyekuru! 78. dakika.
Feghouli. Harun'u geçti. Onyekuru golü attı. Onyekuru.
Hareketli isim Onyekuru. Farnolle kalesi terk etti. Onyekuru ve gol! Feghouli, Mina tek başına 2'ye 1 gidiyor Galatasaray. Onyekuru topla buluştu. Onyekuru ceza alanına girdi. Onyekuru ve gol!
Yıldırım. Feghouli. Atak devam ediyor. Fernando. Kale boş. Kale boş. Gol. Gol. Beşiktaş'tan
Belhanda ceza sahasına. Kafa ve gol!
Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru yine topu aldı. Jailson arkasında Onyekuru. Onyekuru gitti. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, golü attı. Gol Onyekuru.